Evet, dinliyorum.
Düşündüğünüzde aklınıza ilk gelen şey nedir?
Cenneti düşündüğümüzde ilk aklıma gelen şey. En çok istediğimi en çok yaşayacağım için en çok seviniyorum. Yani kadınlar. Cennetin en güzel süsü onlardır. Ve en temiz ve en güzel şekilleriyle çok fazla kadın. Çok büyük bir nimet. Allah'ın tecellisi olarak. Tabii Allah'ın tecelli görüş, görünmesinin dışında olarak bunu söylüyorum. Yani nefsani, ruhani nimet olarak kadındır. Ve birbirinden güzel ve gerçekten tutkulu ve çok derin aşkla bakan güzel kadınlar. Dünyada kadınlara bakıyorum, dünya insanlara bakıyorum, maddeye bakıyorum. Yani Allah o kadar tedbir almış ki, ya buna rağmen dünyayı seviyorsa insanlar, her gün şaşırıyorum. Yani bu insanlardaki delice dünyayı sevme hırsına. Bazen dışarıya falan çıkıyorum. Ne hallere, ne pozlara giriyorlar ya böyle. İngiliz aksanıyla konuşmalar falan, garip kafalama yöntemleri. Ya neyi kurtarıyorsun kardeşim? Dünyaya bir akılcı baksana. Sadece imtihana yarayacak bir yer burası. Burada yaşamak için yani en zor şartlarda sürünerek zorla yaşamaya çalışıyorlar. O Emmy o ödülleri mi ne onlar dağıtılıyormuş. Baktım hep yaşlı insanlar, hep perişan. Hep iki ayağı mezara sallanmış adamlar. Nasıl seviniyor, alkışlıyor falan ve bilmiş bilmiş laflar ediyor falan. Yani hepsini tenzih ediyorum da ya bir kişi ya neredeyse hemen hemen Allah'tan bahsetmiyor. Ahireti unutmuş vaziyetteler. Ya kardeşim on yıl sonra yarısı yok onların ya. yirmi yıl sonra hiçbiri olmuyor. Nedir yani bu hırsınız nedir yani? Zor ayakta durabilen ya. Hepsi yaşlanmış. Buruş buruş olmuş ciltleri. Bak yaşlılığını da durduramıyor. Hiçbir şey durduramıyor ki en nefret ettikleri şey yaşlılık ve ölüm. En istemedikleri şey. Ve yakalarına nasıl yapışmış? Ya kardeşim yani tamamınızın orada Allah'tan bahsetmeniz lazım. Coşkuyla. Ya Allah muazzam tedbir almış. Çok da iyi yapmış elhamdülillah. Ama buna rağmen bunu anlamaması insanlar. Genç kızlar anlamıyor, delikanlılar anlamıyor. Çılgınlar gibi dünyayı yaşamanın peşindeler. Yaşama çalışma yaşayamıyor da. Dünya kaçıyor, onlar kovalıyor. Yani e, perişan bir kovalamaca var. Çok perişan. Bunu kitap haline getirebiliriz tabii. Yani onu bir düşüneyim.